Dağlar başı kışladır gülüm. Dağlar başı kışladır gülüm. Kar yağar kar üstüne, kar yağar kar üstüne. Ben ölürüm yar üstüne, ben ölürüm yar üstüne. Yaralarım sızlıyor gülüm, yaralarım sızlıyor gülüm. Kapımızı çalan kimdir gülüm? Kapımızı çalan kimdir gülüm? Aç bakayım gelen kimdir gülüm? Aç bakayım gelen kimdir gülüm? Belki gelen hekimdir gülüm. Belki gelen hekimdir. Fincanı taştan oyanlar gülüm. Fincanı taştan oyanlar gülüm. İçine badem süzeler gülüm. İçine badem süzeler gülüm. Fincanın dibi tuz olur gülüm. Fincanın dibi tuz olur gülüm. Sen bize gelme söz olur. Sen bize gelme söz olur. Bu dere derin dere gülüm. Bu dere derin dere gülüm. Kölgesi serin dere gülüm. Kölgesi serin dere gülüm. Oturam kölgesine, oturam kölgesine. Hatta nazlı yar gele gülüm. Hatta nazlı yar gele gülüm. Armut daldan dal yerde gülüm. Armut dalda dal yerde gülüm. Bülbül öter her yerde gülüm. Bülbül öter her yerde gülüm. Zalim felek bizi birbirden ayırdı gülüm. Zalim felek bizi birbirden ayırdı gülüm. Her birimizi attı karıp yerlere gülüm. Her birimizi attı karıp yerlere. Bu da bu.